Cömert kutup ayısı, her ne kadar annesinin evladım sakın komşumuz penguene balık verme biliyorsun onlar cimri dese de cimri penguen komşusu ile konuşmak ve onu bu huyundan vazgeçirmek için bir balık alıp penguenin yanına gitmiş. Penguen, balık tutmaya çalışıyormuş. Kutup ayısı penguene sorular sorarak, "Penguen kardeş, sizin neden cüsseniz büyük biliyor musun?" Penguen de, "Ne bileyim amına koyayım," demiş. Kutup ayısı da, "Yağ tabakasının vücudunuzda bulunmasından üşümemeniz için, kanatlarınız da uçmanızı engellese de aslında yararlı bir şey, paytak yürümenize yardımcı olur, ağzınızda küçük ama balıkları yakalamanıza yardımcı olur," demiş. Kutup ayısı getirdiği balığı penguene doğru ittirmiş. Penguen, kutup ayısının kendisinin cimriliği için geldiğini anlayarak, "Sizin de cüsseniz büyük çünkü horlarken bizi uyutmuyorsunuz amına koyayım, pençelerinizi balıkları öldürmek için kullanıyorsunuz halbuki kıçınızı temizleyin diye var kokudan yaklaşamıyoruz orospu evlatları. Ulan amına koduğumunun çocukları ağzınız büyük çünkü biz geceleri sizin ağzınıza sıçıyoruz ulan daha nasıl cömert olalım," demiş ve kutup ayısının kendisine ittirdiği balığı alıp suya atlayıp oradan uzaklaşmış.